Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle kitap neydi?
Hmm.
Kitap tanıtma sezonunun üçüncü bölümündeyiz. Ee, demiştim bu üç, pardon bu dört, bir, iki, üç, beş, bu beş kitap ayrı gayrı kaldı. Öbürkülerin hepsi seri bir şekilde. O yüzden ben size şimdi bunları tanıtacağım. Eğer zamanımız yeterse Afacanlar, ay, Afacanlar Çetesi'nden devam edeceğim. Arkadaşlar bizim ilk şeyimiz, ismimiz Afacanlar Çetesi olacaktı. Ee, YouTube ismimiz. Sonra dedim ki, aha, Afacanlar Çetesi benim aklıma nereden geldi? Doruk'a bir söz verelim bence.
Efendim Doruk'cum, sen ne yapıyorsun? Oyun mu oynuyorsun? Roblox değil mi? Bence ablan kitaplarını tanıtsın, sonra sen de şey yaparsın, olur mu?
İşte neyse, ee, ben de dedim ki Afacanlar Çetesi buysa bizim adımızda Yaramazlar Çetesi olsun dedim. Afacanlardan Yaramazlar diye türettim. Ee, şimdi Fadiş'i size, Fadiş diye olan kitabı size tanıtacağım. Ee, Gülten Dayıoğlu yazmış bu kitabı.
Bunu okulda size vermişti değil mi öğretmeniniz?
Bunu çok önce, evet çok önce dördüncü sınıfta falan okuduğum için hiç hatırlamıyorum.
Dördüncü sınıf.
Ben de sizlerle birlikte arkasına okuyarak bakalım ne olduğunu anlayacağız. Yıkılmış bir yuvadan geriye kalan Fadiş, analı babalı bir yuvası olmadığından çeşitli köy, kasaba ve kentlerde akrabalardan oluşan değişik ailelerin yanında yaşamak zorundadır. Tek dayanağı annesi Cemile'dir. Ama babası onu kaçırıp annesinden uzaklaştırır. Annesi kızını aramaya başlar ve sonunda bulur. Ancak geçinebilmek için çalışmak zorunda olduğundan Fadiş'i aylık yollamak koşuluyla yakınlarına bırakır. Ana kızın yaşamı özlemle sürer. Fadiş'in duygu yüklü yaşam serüveni öylesine renkli, öylesine ilginç ve sürükleyicidir ki yediden yetmişe herkesin kendinden bir şeyler bulduğu Fadiş'in yaşamın zorlukları karşısında gösterdiği direnç insanlara örnek olmaktadır. Bu yüzden Fadiş kırk yıldır halkın elinde, gönlünde yaşamayı başarmıştır. Ya bence bu çok duygusal. Hani annesinden ayrı kalıyor sonuçta ve kız o kadar güzel gözüküyor ki yani.
Ben ağlamıştım arkadaşlar bu kitapta. Çok duygusal bir kitap. Tavsiye ederim.
ellinci yıl Gülten Dayıoğlu'nun ellinci yıl kitabıymış sanırım.
Hı hı.
Ben çok sevdim. Okuduğumda zaten şimdi hatırladım biraz. Çok sevdiğimi hatırlıyorum ve hani gerçekten sürükleyiciydi diye tavsiye ediyorum yani.
Tavsiye ederiz. Sırada ne var?
Sol ayağım var. Gene üzücülerden devam et. Sonra eğlencelere geçelim ki moraliniz bozulmasın.
Tamam.
Bu da Nemesis kitap
Bu da çok satanlar listesinde değil mi? Herkesin evet tavsiyesi, okullarda da tavsiye ediliyor bu kitap.
M E P yüz temel eserin arasına girmiş. Ha, o kadar fazla ki. Arkadaşlar bu gerçekten çok duygusal yani.
Bunu ben bilmiyorum.
Ben bunu anlatmayayım size, arkasına okuyayım direkt. Çünkü anlatırsam ben çok uzun sürer.
Hı hı. Tamam. Arkalarını oku bakalım.
Modern çağın başyapıtlarından biri. Solay'ın e, Nemesis Kitap Evi'nden çıkmış.
Hı hı.
E, Solay'ın Christy Brown. Büyüleyici ve eğlenceli, okuyana ilham veriyor. Irish Times. Bir cesaret hikayesi. Sunday Times. Sunday Times.
<chuckles>
Christy Brown doğuştan beyin felci kurbanıydı.
Geçtim.
Aferin. Christy Brown doğuştan beyin felci, felci kurbanıydı. Ancak bu talihsiz küçük bebek İrlanda edebiyatının devleri arasında yerini alacak bir yazarın muhteşem hayal gücüne ve duyarlı zekasına sahipti.
Hmm.
Bu Christy Brown'un kendi öyküsüdür. Brown çocukluğunda okumayı, yazmayı, resim yapmayı ve nihayet daktilo kullanmayı öğrenmek için verdiği mücadeleyi ve bütün bunları sol ayağını kullanarak nasıl yaptığını anlatıyor.
Geçtim. Arkadaşlar.
Christy Brown'un benzer bir biçimde kaleme aldığı Her Gün Hüzün de çok satan kitaplar listesine girmeyi başarmıştır.
Okudun mu sen Her Gün Hüzün'ü? Hı hı.
O bunun ikincisiymiş. Sol ayağım Christy Brown'un
Hı hı.
Ya yanlış.
Daniel Day-Lewis'in canlandırdığı çok başarılı bir filme konu, konu edilmiştir.
Yanlış sistem arkadaşlar.
Sol ayağım efsanesi her gün hüzünlere devam ediyor.
Yanlış sistem.
Hı hı.
Arkadaşlar bu gerçekten çok... Bir de yazar kendisi Christy, yani kendi hayatını yazmış ve hiç felç kalmış ve
Kendisi, kendi hayatını yazmış aslında.
Allah Allah.
sadece sol ayağı.
Hep hep
Kullanı.
Sol ayağını kullanabiliyormuş. Yani çok, ben çok enteresan buluyorum.
Evet.
İngilizceye bağlıyorum. Interesting diyecektim.
<chuckles> Sırada
Elif şakası. Elif şakası. Nereden çıktı?
<chuckles>
Elif Şafak'ın.
Ya!
Ama lütfen. Lütfen sessiz olabilir misin?
Ya!
Sakız Sardunya.
Sırada Elif Şafak'ın Sakız Sardunyası var. Ben bunu hoca ilk verdiğinde, ben bunu üçüncü sınıfta falan okumuştum sanırım. Hoca ilk verdiğinde dedim bu ne kadar sıkıcı, bu ne kadar eğlencesiz falan.
Evet doğru.
Şimdi diyorum ki ne kadar güzel, ne kadar eğlenceli.
Hayır, hayır doğru.
Hani o zaman başka çeşitli hikayeler okumayı seviyormuşum. Şimdi başka seviyorum.
Arkadaşlar!
Hı hı.
Arkadaşlar! Ahtapotun altına da.
Oo, ahtapota mı geldin?
Arkadaşlar şimdi bir
Arkadaşlar.
Çok iyi.
dakikalığına videoyu koyabilir miyiz? Su içmek istiyorum.
Ana, ana yedi beni.
Anne.
Durduramıyorum da kusura bakmayın.
Arkadaşlar su içtim, içtim de geldim ve Doruk'u biraz uzaklaştırmaya çalışıyorduk.
Aa.
Neyse. Sakız Sardunya. İstanbul'da sakin bir mahallede bir kız çocuğu yaşardı. İsmini hiç mi hiç sevmeyen, hem akıllı hem meraklıydı. Çok da konuşkandı. Anne babasına ve öğretmenlerine durmadan sorular sorardı. Zavallı büyükler onun zekasına yetişmekte zorlanırdı. Bir atlası vardı, sürekli karıştırdığı ve pek çok kitabı.
Arkadaşlar.
Hayaller kurmaya bayılırdı. Bir gün okulun kütüphanesinde hiç beklemediği bir sürprizle karşılaştı.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Bir
Arkadaşlar.
Doruk!
saniye. <chuckles>
Batın batın dayatta bak beni yedi.
Evet ama arkadaşların ablanın kitaplarını öğrenmek istiyor.
Tamam.
Bir atlas vardı, sürekli karıştırdığı ve pek çok kitabı. Hayaller kurmaya bayılırdı. Bir gün okulun kütüphanesinde hiç beklemediği bir sürprizle karşılaştı. Rafların arasında tuhaf bir küre parlıyordu. Bulan herkese unutulmayacak bir yolculuğa çıkaran sihirli bir küre. Efhima, yani efsaneler, hikayeler ve masallar ülkesine uzanan rengarenk bir maceraya atılmaya hazır mısınız? Usta yazar Elif Şafak çocuklar için sıcacık ve sıra dışı bir öykü yazdı. Dostluk, paylaşım, hayal gücü, kitap ve doğa sevgisinin özenle işlendiği Sakız Sardunya soluksuz ve keyifli bir okuma süreci vaat ediyor. Ve arkadaşlar ben size bir şey söyleyeceğim.
Aa.
Şuraya lütfen bakmayalım, tamam mı?
<laughs>
Lütfen, burası çok kötü.
Neymiş bu?
Buradan kendi isminiz, hani sen hangi çiçeksin?
Aa. Harfinize göre.
Ee, bunu bana lütfen kendiniz ne çıktığınızı yorumlarda yazar mısınız? Mesela ben ıhlamurum.
Evet. Ihlamur. Ben M.
Annem mimoza.
Mimoza Çınar.
Çınar nerede?
Ç.
Çuha çiçeği.
Ya
Doruk.
Doruk dağ sümbülü.
bayağı
Oo, çok iyi.
Anneannem F nerede?
neden mi? Bayağı
Freza,
Frezya.
ya.
Frezya. Babam G nerede ya?
Bunlardan mesela.
G. P'nin altında.
Gelincik. Ya en güzeli babamın.
Evet. Hepiniz yazın olur mu?
Peki Hilal'inki ne? O arkadaşımın.
Hilal'in arkadaşının Hilal Hanım eli.
Hanım eli. Ay ne güzel.
Bir de
Japon gülü var ya.
Ben neredeyim?
çok güzel.
Kamelya, leylak, mimoza çiçek.
Ama ben ya ben.
Sen dağ sümbülüsün.
Sen dağ sümbülüsün.
Ha.
Ben ıhlamurum.
Evet. Çok güzelmiş.
Danının.
S harfi göremiyor.
Sakız sardunya'da S nerede? Aa ama yanlış yapmışlar. Bunun sardunya olması gerekiyordu. Hani sakız sardunya ya.
Değil mi? Evet.
Demek ki isminin bizden farklı olmasını istiyormuş.
Aha, çok güzelmiş.
Şuraya da bakabilirsiniz ya.
Ne yaptın? Resim mi çizmişsin?
Arkadaş.
Bakar mısınız şu yazıya Allah aşkına yani?
Nerede adı?
Eskiden. Siz.
Arkadaşlar.
<laughs> Bakalım Çınar'cığım neden?
Kitabımın kılıfı yırtıldı.
Neyi? Aa, bizim de bu sene kapladığımız bütün kılıflar yırtıldı değil mi? Defter kaplamalarımız. Tamam. Olsun. Zaten az kaldı.
Kaplar mısın?
Bakayım evde varsa kaplarım.
Tamam çabuk.
Arkadaşlar şimdi sıra Son Yaban Sürüsü'nde.
Tamam, atabilirsin. Evet.
Bunu da şöyle şu kadar koyalım. Son Yaban Sürüsü Piers Tor Torday'in yazdığı bir seri.
Adaya ben dedim.
Bu aslında bir seri ama ben
Aa, bu da güzel.
Adı diye
serisini okumayacağım çünkü o kadar sarmadı bana.
Beğenmedin değil mi?
Hayır, güzel bir kitap ama bana sarmadı.
Aha.
Çoğu kitap da öyle zaten, ben de.
Arkadaşlar. Arkadaşlar dayadan dedim.
Boğacağım ama gerçekten.
<laughs> Tamam Doruk'cum.
Hadi.
Hı hı.
Yaban Sürüsü serisi bir. Hayvanların neslinin tükendiği bir dünyada on iki yaşındaki Caster'ın işi çok zordu. Sorunlu geç, gençler için yapılmış bir yerde hapsedilen Casper, Kendini savunmak için tek kelime bile edemiyordu.
Edim
Ama bir gece konuşan güvercinlerden oluşan bir kuş sürüsü ve emretmeyi seven bir hamam böceği onu kurtarmaya geldi ve Kester konuşabildiğini fark etti. Ama yalnızca hayvanlarla. Hayvanların yardıma ihtiyacı vardı. Hayvanlar onu kurtardı. Peki o hayvanları kurtarabilecek mi?
A, çok heyecanlı.
Çok güzel bir kitap.
Hı hı. Ama seni sarmadı.
Ama ben beni sarmıyor.
Biraz erkekler için sanırım.
Aa, biraz aynen.
Macera.
Alev Saçlı Çocuk bu da.
A, ben bunu çok merak ediyorum. Sen bunu da küçükken okumuştun sanırım.
Evet. Ve bunun da saçları böyle kıvır kıvırdı.
Ya, sen de hep kıvır kıvır saçlıları okumuşsun ya.
Hadi başlıyorum.
Hadi.
Ee, çocuklar kırmızı şeker, kırmızı top isterler, isterler de neden kırmızı saç istemezler diye sorar postacı.
Sen de mi dedin dostum?
Ha.
Bunu küçük Frida da bilmez. Tek bildiği sıra dışı kırmızı saçları yüzünden okulda hep alay konusu ol- olduğudur.
Hep, hep dost. Hop ya dostum.
Alev alev Frida'yı geliyor.
Aferin.
Yangın var, yangın var diye bağırır çocuklar.
Nes.
Hatta onu suya atmaya bile kalkışırlar. Çok üzülen Frida'ya postacı yardım etmeye çalışır.
Hep ya da battı da das dostum.
Frida teyzesiyle ve kediyle birlikte yaşadığı evdeki tuhaf cümlelerini bir türlü okuyamadığı kırmızı kitabı da çok merak etmektedir.
Du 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 da da battı da. Hep.
Ama ne yazık ki teyzesi bu tuhaf kitabın dilini epeydir unutmuştur.
A, güzelmiş.
Bence kızıl saç muhteşem bir saç. Ben bu kızın yerinde olsaydım çok şanslı olurdum var ya.
Ama küçükken farkında olmuyor bazen insan.
Mesela ben hala kıvırcık saça alışmış değilim yani.
Değil mi? Sen de düz istiyorsun mesela.
Ben de
Evet, hızlanalım.
Hangisine geçelim?
Seriler.
Aa, serilere değil.
İpek Ongun. Hadi bakalım.
İpek Ongun. Hmm.
Hmm.
Hmm. Afacanlar Çetesi.
Evet, bu ne anlatıyor?
Çok eğlenceli bir kitap. Gizemli bir e, okullarındaki gizemli bir kulübeyi anlatıyor.
Of.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Bizim okulda çok fazla gizli yer aradım.
Hı hı. Gerçekten mi?
Ama şey e, bulamadım ve de, temizlikçi abla bana dedi ki bizim bile yerimiz yok. Size gizli yer mi oldu?
<laughs>
Eğer bizim yerimiz olsaydı orayı kullanabilirdiniz dedi.
Evet. Yani sizin okulda bir
Dedim neden? Gizli yer yok. Merdiven altı yok.
A, yok mu gerçekten? Eee, yapardınız.
Olsaydı eğer ne güzel olur.
Belki olur ileride. Yeni şeyler yaparlarsa.
Ya arkadaşlarımla gizli gizli konuşmak istiyorum. Hani özel yerler olur ya, kendin bulursun hiç bulam, ondan sonra başka hiçbir yer şey yapamazsın.
Hı hı.
Okulda yer yok.
Belki lisede bulursun. Ortaokulda yok sanırım.
Hayır yani ortaokulda yok derken şey hani bizim ya bir de üst katlar falan çıkmak istemiyoruz. Üst katlarda illaki vardır. Ben çok arasam bulurum bir yer.
Hı hı.
Konferansiyonda var mesela bir yer. Ama şöyle bir şey var ki biz oraya çıkana kadar zaten teneffüs bitiyor.
Ben de
Evet. Haydi bakalım devam.
Asena, e,
Bana, bana, bana,
Heh.
Afacanlar Çetesi, Asena, Sinan,
bana.
Hı hı.
Defne, Zeynep, Berk ve sevgili köpekleri Ahbap.
Biliyorum.
Onlar gökkuşağı savaşçıları. Amaçları okullarına bir kütüphane kazandırmak. Okulun bahçesindeki küçük, gizemli ev bu iş için biçilmiş kaftan. Ancak harap evde olup bitenlerden ve kendilerini bekleyen tehlikelerden habersizler. Bence bu muhteşemdi. Oradan çok değişik şeyler çıkıyor. Ve bu çocuklar, vallahi ben çok beğendim.
Hı hı. Çok eğlenceli bir kitap demek ki.
Nananana.
O ne?
Ben bunu büyükler okusun.
Beğenmediğin kitap. Hı hı.
Küçüklere kesinlikle tavsiye etmiyorum.
Sarmadı mı?
Hayır, çok hani anlatımı bizim için çok ağır hani çok sen senin yaş biçimin için hani o kadar.
Ağır. Ağır. Hı hı. Yaşını. Hı hı.
Anılar anılar, aile sırları, kızlarımın bile bilmediği, okurlarımın merak ettiği hüzünlü anılar, komik anılar, çocukluğumun cumhuriyet ruhunu gururla taşıyan Ankara'sı, ailede evlenmeler, boşanmalar, genç kızlığımın dünya şehri, artık eski Türk filmlerinde kalmış güzelim İstanbul, kolej yılları, arkadaşlar, muziplikler, benim evlilik masalım, Yasemin Kokulu sokaklarıyla Mersin, otuz yedi yılda yazılan
Of ya! Of! Ah!
E
otuz bir kitap ve gerisi.
O!
Oha, otuz bir kitap yazmış.
Hımm. Enteresan.
İpek Ongun yaş on yedi, yaş on
Sonra bir şey.
Ay!
yedi.
Güzel mi?
Keşke serisi olsaydı.
Belki devamını yapar.
Yok ya, bitirmiş çünkü burada.
Hı hı.
Neyse.
Bu ne anlatıyor?
Bu da bir genç kızın gene hikayesi.
Bu kızın adı ne acaba?
Yaş on yedi pembe ve bomboş romantik hayalleri değil, orta sınıftan gelen gençliğin gerçek durumunu ele alıyor. Bu kitabın hem aile hem de okul yaşamındaki sorunları gerçeklikle ama umutsuzluğa kapılmadan sağlıklı bir yaklaşımla veren, aslında ağırbaşlı olmakla birlikte gülmece öğelerini de önemseyen, gerek edebi gerek eğitici değeri yüksek tüm gençlerin ilgisine uyandırabilecek bir roman olduğuna inanıyorum. Profesör Mine Urgan. Aa.
Hımm.
Ben size bir satır okuyayım hadi.
Haydi bakalım, oku bize.
Kızlarım Nilgün ve Defne'ye. Hmm. Ön söz.
Hımm.
Hayır.
Önsöz.
Parçalanan dünya. Kulakları sağır eden bir sesle uçak piste iniyor. Bir ambulans siren çalarak uçağa yaklaşıyor. Sonra bir sessizlik. Görevlilerin koş- koşuşturması, uçağın arka bölümünden yavaş yavaş bir tabut indiriliyor. Yine görevliler koşuşturuyor.
Ben bunu da oynamayacağım piyasada.
Sonra tabut ambulansa yerleştiriliyor. Omuzları çökmüş, kır saçlı ufak tefek bir adam da ambulansa biniyor. Havaalanının geniş pencereleri ardından bu sahneyi seyreden yaşlı çift birbirlerine daha da sokuluyorlar. Bahar kardeşi Hakan... Bahar bu kızın adı bu arada.
Ha.
Bahar kardeşi Hakan'ın titrediğini fark ediyor. Küçük soğuk ellerini, ama çok ayıp Doruk. Küçük soğuk ellerini avucunda sıka, sıkarak ona cesaret vermeye çalışırken gözü annesiyle dedesine takılıyor. Anneannesiyle dedesine takılıyor.
Anneannesiyle.
Hiç sesi çıkmayan yaşlı kadının yanaklarından aşağı sicim gibi yaşlar iniyor. Geldiklerinden beri dede ise kar- karısına sarılmış ona destek olmaya çalışıyor.
Oo, bu da çok güzel.
Ama titreyen çenesi çaresizliği acımasızca vurguluyor.
Sanırım Bahar'ın ve Hakan'ın annesi ölmüş.
Ama ilerleyen şeylerinde Bahar'ın hayata tutunuşunu anlatıyor sanırım.
Sen de de de.
Ama bu da çok
Güzel
Aa, o da
güzel.
bir kitap.
Sonradan atlatılıyor, atlatıyorlar ama gerçekten zor yani.
Evet. Allah kimseye vermesin.
Allah kimseye vermesin.
Evet. Haydi bakalım.
Verenlere de Allah rahmet eylesin.
Amin. Amin.
Hadi bye bye.
Kaç dakika oldu?
Ee, on beş dakika oldu.
Hadi bye bye.
Şunları
Bye bye.
Şimdi Doruk sana bay bay.
Bye bye.
tamam. Hadi ee, çok az kaldı.
Bye bye. Bye bye.
Onları da hemen
Domates saçlı kız.
Bye bye.
bunların serisini de okulda vermişlerdi.
Bir hitap. Bu seri değil aslında.
Yok, Sevim Ak'ın kitaplarını. Ee, sanırım şu dört gözü okulda mı vermişlerdi?
Hayır, onu bana aldı.
Sen mi aldın?
İlk abla almıştı.
He, Irmak'ın ar-
Ben verdim ona.
Evet. Arkadaşım değil.
Ay ablası.
Ya ben verdim onu.
Kas- Benim ablam yok.
Aha, evet.
Ama yani manevi bir şekilde ablam sayılır.
Evet.
Kasabalardan birinde iki karga yaşıyormuş.
Ulan
Günlerden bir gün kasabaya bir turist topluluğu gelmiş.
Domates saçlı kız.
Yaşlı bir turist bu kargaları izlemeye karar vermiş. Tik Tak'ın peşine düşmüş. Tik Tak kimselere görünmeden evlere, ofislere giriyor. Oradan bir belge, bir mektup, bir günlük sayfası, bir reklam broşürü, bir magazin dergisi alıp kaçıyormuş.
Ay.
Kaçırdıklarını sakız ağacının kovuğuna sıkıştırıyor. Sonra iki karga buluşup bu yazılı belgeleri okuyup konuşuyorlarmış. Sevmak. Bu romanında işte bu belgelerde yola çıkarak domates saçlı kızın öyküsünü o her zamanki renkli anlatımıyla önümüze seriyor.
Yani Sevim Ak'ın hikayeleri güzel.
Ben bir şey söyleyeceğim. Ben Sevim Ak'ın bu hayal gücüne aşığım. O kadar zengin bir hayal gücü var ki ben bile o kadar.
Çok değil mi?
Çok değişik ya.
Ak.
Dört gözle beklediğiniz öyküler.
Evet.
Yeşil, mavi, pembe noktalı kelebekler, duvar, duvarları süsleyen sulu boya resimler, taşlı süsüyle ışıldayan deniz mavisi mayo, bembeyaz bayramlık elbise, uzaktan kumandalı araba, birbirinden şirin civcivler, mavi kapaklı şiir kitabı, daha neler neler. Yaşadığımız dünya dair bin bir, da, dünyaya dair bin bir ayrıntı. Yine Sevim Ak'ın hünerli kaleminden dökülmüş sözcüklerde birbirinden güzel öykülerde okumaya doyamayacaksınız.
Bizim de daha fazla Sevim Ak vardı ama sanırım onları biz ee, Çınar'a ayırdık.
Dört göz. Olabilir.
İleride Çınar için de Doruk için de farklı kitaplar tanıtabiliriz size yaş
Demişti tane.
Olur, evet.
grubuna ait.
Ve arkadaşlar sen, ben şimdi kaç dakika olduğunu bir öğreneyim.
on yedi. Onları bitiririz bence hemen iki
Bence
Bye bye.
dakikada.
öbür, bence öbür, bunları öbür videoya çekelim. Dördüncü bölüm olarak çekelim çünkü sığmaz.
Bye bye.
Ben şimdi
Tamam o zaman.
Bye bye.
şey anlatayım. Doruk sana bay bay.
Ya.
Ben şimdi şey
Bye
Heh.
anlatmak istiyorum.
bye. Ya bye bye.
Ee,
Sana bay bay Dorukcuğum.
<laughs> ben şimdi şey anlatmak istiyorum.
<laughs> Hadi bakalım.
Bana arkadaşlar ben şey çekeceğim. Benim Instagram adresim var.
Görüşürüz. Bye bye.
Adres nereden çıktı? Instagram hesabımı lütfen takip etmeyi unutmayın.
No, no, no.
Ve oradan e, hikayeler paylaşacağım. E, şey, e, Irmak, o, bir dakika onu bakmam.
Nedir senin Instagram hesabın? Hatırlayamadın mı?
Babama ekletirim ben bir köşeye sonlara doğru.
Değil mi?
E, aklıma gelmiyor şu an. TikTok hesabımı sakın sakın takip etmeyin. Allah korusun. Puh, puh, puh.
Neyse. Şey, Instagram hesabımdan e, slime'ımı Instagram takipçilerim yönetiyor diye bir şey yapacağım.
<chuckles>
Dedim.
Evet.
Ya, nasıl bir şey o?
Ve şey, günlük hayatımı Instagram takipçilerim yönetiyor diye de bir şey yapacağım.
O, süper.
Annemlerle falan geziye falan, ay geziye diyorum. A V M'ye falan gittiğimizde orada iki şey arasında kalınca onu Instagram'a paylaşacağım.
Soracaksın.
Diyeceğim hangisi hangisi. Siz de diyeceksiniz bana şu daha fazla olacak.
Hı hı.
Ben de ona göre onu alacağım ama belki benim istediğim öbürkü olacak.
A, çok eğlenceli ama başkalarının
Yani sizin için muhteşem bir şey. Yani siz benim hayatımı yöneteceksiniz.
Değil mi? Çok eğlenceli.
Ama bunu ne zaman yapacağım bilmiyorum ama siz beni takip etmeyi unutmayın. Ve bana e, takip ettim diye yorum, at, yorum atarsanız ben anlarım sizin beni takip ettiğinizi. Ve hani çok eğlenceli bir video olacak gerçekten. Siz yöneteceksiniz beni.
Ay, çok eğlenceli olur gerçekten.
Evet.
Bunu yapmalıyız.
Bunu yapacağız zaten.
Hı hı.
<laughs> Hani mesela A V M'ye gittik, ben yemek yiyeceğim. Döner mi yiyeyim, atıyorum mantı mı yiyeyim?
Pizza mı? Evet.
Salladım yani. Siz diyeceksiniz mantı ben istiyorum döner.
Aha. <chuckles> Bence biz dayanamayız, ikisinden de alırız. Eee, arkadaşların için tadına bakarız.
Yok yok öyle bir şey yapmayın. Yok öyle bir şey yapmayın.
<chuckles> En fazla.
Ya arkadaşlar burada annemin de Instagram hesabını belki sona koyarız değil mi?
Ben çok artık, hani, eee, YouTuber olmak istiyoruz biz.
Hadi.
Hayır ama seninkini de koyalım ki hani sen de aynı şeyi paylaş.
Hı hı.
İkimiz yarışalım.
A!
Bakalım en güzel hangisi? Mesela iki, iki tane güzel şey gördük. Biri tam sana layık, biri tam bana layık.
A, ha ha.
Ama en güzel olan bana çıktı, en kötü olan sana çıktı. Instagram takipçilerimiz sayesinde.
Tamam, olur.
Arkadaşlar bu videonun ya da öbür videonun dördüncü bölümün sonuna e, Instagram adreslerimizi koyuyoruz.
Hadi bye bye.
Ve çok yakın zamanda A V M'ye ne zaman gidersek bu e, challenge'ı yapıyoruz. Ve bakalım anneme mi daha güzel şeyler seçeceksiniz, bana mı daha güzel şeyler seçeceksiniz?
Ay.
Tabii ki bana seçerler.
Hayır, tabii ki bana seçeceksiniz arkadaşlar.
Beni daha çok seviyorlar, biliyorum.
Ben, hayır, ben tabii ki ben, tamam tamam, övgü istemiyorum tabii ki ben.
<chuckles> Haydi görüşmek üzere.
Arkadaşlar dördüncü bölümde görüşmek üzere.
Hadi bye bye. Bye bye.
Baybay.
Bay bay.
Görüşmek üzere.